Selam hepinize. Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, çantamda ne var? Biliyorsunuz ki ikinci döneme başlıyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş döneminin artık ikinci yarısına ulaştık yani. Bayağı hızlı geçti birinci dönem. Şimdi e, yaklaşık bir haftadan az, yani bir hafta falan kaldı on beş tatilin bitmesine. Ben de çantamı yavaştan böyle hazırlıyorum. Yani hazırladım neredeyse. E, bugün size çantamda ne var çekiyorum. Evet. Şimdi o zaman başlayalım. Evet. Keşke önce şuradan başlamak istiyorum çünkü <laughs> burada size göstereceğim bir şey var. Ben boş dersteyken şöyle işim yokmuş gibi bir şey yapmış. İşsiz gibi. Bakın en küçüğüne bakın geminin. Küçüğü minnak bir gemi yapmıştım. Böyle. Burada çantamı tanıtmadım arkadaşlar. Böyle gri Nike bir çanta yani. Böyle bayağı bir gözü var. Şöyle. Bakın çok <laughs> yani çok küçükler. Şöyle göstereyim. Bir büyüğü var, bir büyüğü. Matruşka gibi çıkıyorlar.
O gemilerin yavrusu gibi Nilsena onlar. <laughs>
Matruşka.
Evet, güzelmiş.
<laughs>
Ben de bunları ilk defa gördüm.
Ya iş, işsiz olduğum için der, boş derslerde buldum.
Güzeller.
Bu şekilde. Ama bunun da küçüğü vardı aslında. Ama o kayboldu. Bir yere gitti sınıfta. Zaten küçücük bir set parçası.
Daha da küçük bir tane yaparsın o zaman.
<clears throat> Neyse burada bir şey yok yani. Çok büyük olduğu için çanta ne koyacağımı şaşırdım yani. Burada evin anahtarı var arkadaşlar. <laughs> Ben sürekli evin anahtarını unutuyorum ama yani bulunduruyorum çantamda.
Evet Nilsena.
<laughs>
Nilsena'ya soruyorum ben. Aşağıda bırakıyorum kapıda bazen. Nilsena anahtarın var mı tatlım? Var baba. Diyorsun değil mi Nilsena?
Evet.
Hatta soruyorum, ekliyorum. Emin misin? Eminim baba. Sonra eve çıkıyor Nilsena. Baba yakında mısın? Dönebilir misin? Ne oldu kızım? Ya ben anahtarımı unutmuşum, bulamıyorum çantamda. Değil mi?
Baba ama unutmuşum yani.
<laughs> Unutmuşum yani.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu şekilde bir güzel bir anahtarlığım var.
Bazen öyle oluyor. Ve güzel bir anı bu da.
<laughs> Anılar daha doğrusu.
<laughs> Anılar.
Evet, bu şekilde. Sonra yıllardır benimle beraber olan cüzdanımı gösteriyorum.
Evet. Çok uzun süredir senin cüzdanın değil mi o?
<laughs> Çok uzun süredir benim cüzdanım. Burada da başka bir şey yok.
Şimdi bir büyüğüne geçiyoruz. Burada arkadaşlar bir tane el kremi var. Bunu genellikle koymuyorum ama bazenler koyuyorum. Bu şekilde.
Bazenler. Sen Zeynep Naz'la bir akrabalığın var mı?
Bazenler. <laughs>
Bazenler.
Böyle bir nemlendirici. Sonra arkadaşlar bir tane yedek toka bulunduruyorum. Hani kaybolmasından falan filan. Falan ve filan. Böyle bir tane toka bulunduruyorum kendim. Sonra şu şekilde ıslak mendilim ve peçetem var. Buralara koyuyorum. Şu iki göze. Şu şekilde iki tane göz var. Böyle büyük yani buraya da kitap konulabilir de ben tercih etmiyorum yani. Neyse şu anda en büyük gözde ne var bakalım.
Gerek kalmıyor herhalde, değil mi?
Kitap, pazartesi okula gideceğim için pazartesi gününe e, olan kitaplarımı koydum. Kalemliğim bu şekilde arkadaşlar. Bu da bende bayağıdır var. Ama ne kadardır ya, hatırlamıyorum. Evet bu şekilde yeşil. Bunun bordosu vardı aldığımız gün ama hiç güzel değildi rengi. İki tane renk kalmıştı. Biz de bunu aldık. Yani ben turkuazı en sevdiğim renk turkuaz ama e, yeşil tonlarını falan da seviyorum yani yeşili. Neyse arkadaşlar kalemliğimin içinde biraz dağınık. E, silgi var. Bir tane servedip kalem var. Uçlu kalem. Sonra bir tane e, fosforlu kalem var. İki taraflı. Yine turkuaz mavi. En sevdiğim renk. Gördüğünüz gibi o da turkuaz. Sonra e, bu bitti. E, bu yenisi. Bu e, kırmızı kalemler. <laughs>
Zeynep Naz bu arada kulağıma gelip bir şeyler fısıldıyor.
Evet, bir tane çöp üç lira.
Çünkü ona bu videoya girme dedik ısrarla.
<laughs>
<laughs> O da burada bekliyor.
Arkadaşlar çok önemli bir bilgi, kırk lira.
Ama göstermeden duramayacağım. Şöyle göstereyim, kendisi bir şeyler anlatmaya çalışıyor bana burada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Aslında o benim kalemim. Atıyor bir anda. Benden almış bunu. O benden almış. Atıyor sen benim kalemim diye.
<laughs> Yenisi dedim, Zeynep Mas'a demedim ki.
Hayır. Zeynep Naz'ın da değil. Yerisi değil o. O benim kalemim.
Halbuki bu videoya Zeynep Naz girmeyecekti, dahil olmayacaktı.
Arkadaşlar.
Hayır ben babama söyledim. Niye sen beni gösteriyorsun ki?
Arkadaşlar.
Seni göstermeden duramadım.
Arkadaşlar Zeynep Naz ihtiyacı olmadığı şeyleri aldığı için ve benim şu anda acillik işim olduğu için Zeynep Naz'ınkini almıştım. Zeynep Naz kullanmadığı şeyleri de aldığı için.
Hayır başlıkları yazıyorum ama.
Neyse önemli bilgi, üç liram da var şeyimde, kalemimde.
Bu demek oluyor ki şöyle bir şey. Kardeşler arasında senin benim diye bir şey olmuyor demek ki tatlım. İhtiyacı olan kullanabiliyor değil mi?
Benden izinsiz alıyor kendisi her şeyi.
İzinsiz olmaz. İzin alalım yine de. Tamam.
Her şey benden izinsiz alıyor ama kendinin bir şeyini izinsiz alamıyor zaten.
Flash, flash, flash. Şok, şok, şok. İzinsiz Zeynep Hanım'ın eşyaları kullanılıyor.
Her şeyimi alıyor izinsiz.
Buraya dönebilir miyiz?
Tabletim bile izinsiz alıyor ama kendi tabletini, kendi eşyalarını bana izinsiz aldırtmıyor.
Olmaz.
Evet, sana dönüyoruz.
Sayımız o kadar yalancı bir insan ki.
Yalancı mıyım? Kendisi bana hiçbir şeyle yüzsüz aldatırmıyor. Dün voleybol, bugün voley, voleybola gitmişti.
Ve <laughs>
Voleybol mu, voleybol mu?
Voleybol.
Tamam, voleybol, evet.
Şurada tabletini alıp oynadım. Hemen bana kızıyor ama kendi tabletini benim şurada oynuyor iki saattir. Şarjını bitiriyor ama onu izinsiz alıyor canısı.
canısı yalnız.
Ben ablamı canısıyım şimdi.
<laughs>
Tamam canısı, lütfen sen burada oturur musun? Biz e, çekimimize devam edelim.
Otururum.
Buyurun Nilsen Hanım.
Evet arkadaşlar. Sonra bir tane mavi tükenmez kalemimiz var. Ve e, bayağı iyi bu arada bu zaten kalemi koyayım ya da dursun, zaten az kaldı. Ah, arkadaşlar yani o kadarcık şeyimiz var ki, o kadar ders şey. Evet, mesela matematikten arkadaşlar bir tane kaynak var. Muba'dan kaynak var. Bir tane ders kitabı var. Bir defteri koymamışım herhalde. Bir de kalın bir defter var yani matematik arkadaşlar, matematik götürdüğüm gün zaten çantam çok ağır oluyor. Sonra arkadaşlar Türkçe, pazartesi günü zaten çok sevmiyorum. Fazla ders var. Ee, şöyle Türkçe dersi var ve defteri var. Türkçeyi seviyorum ama arkadaşlar. Türkçe güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biraz ortalığı falan topladık. Bayağı dağılmıştı. Son üç tane kitabımı göstereceğim. Bu şekilde yani içi. Fen kitabım var arkadaşlar. Fenden karnede bahsetmiştik. Ortalama altmış yedi.
Evet, fen biraz düşüktü. Olsun, düzelteceğiz. Daha güzel yapacağız inşallah.
Yani bunun defteri yok zaten. Defteri var da yani ayda yılda bir kez yazıyoruz. Onu da yani götürmem defteri. Genellikle evde. Bir de İngilizce var. <laughs> İngilizce'de de çok iyi değilim ama sınavlar kolay olduğu için sınavda hep doksanlarda alıyorum.
Ama İngilizcemizi çok üst seviyede tutmamız lazım. İlerleyen zamanlarda lisede, üniversitede her zaman bize lazım. Hayatımızın her alanında. Hatta sadece İngilizce değil olabilse de birkaç yabancı dil olabilse bizde, değil mi? Ne demişler? Bir lisan,
Bir lisan, bir insan.
bir insan. İki lisan, iki insan.
Ha yani arkadaşlar bir tane dilim varsa bir dünya, bir ülkede bir tane insansın yani. Yani nasıl yani?
Gibi gibi. <laughs>
Yani sen o dili biliyorsan orada bir insan yani.
Yani şöyle mi demek istemişler? Ben de çok açılımını e, yorumladım kendim. <laughs>
Neyse arkadaşlar, yani böyle turuncu defterim, bütün şey defterlerim renkli renkli arkadaşlar.
Evet yani bu kadar bir çantam. Çok da yani bir şey yok. Ben o kadar okula çok şey götürmeyi sevmiyorum zaten. Bir şey yapmıyorum okulda o kadar. Hani çok renkli kalemler falan, böyle değişik not defterleri falan. Hani not defterlerinin ödevleri falan da hani bir aklımda tutuyorum o kadar yani.
Yani bir de sen şöyle diyordun Nilsena. Nilsena şöyle bir şey düşünüyor. Ee, ikinci dönem e, okul hazırlığı diye kırtasiyede bir video çekebiliriz. Kırtasiye hazırlıkları falan e, çekebiliriz.
Evet. Yani çünkü yine ihtiyaçlarım oldu arkadaşlar ikinci döneme başlarken. Hani bitmiş şeyler falan oluyor.
Aynen. Takip edin. Belki öyle bir video da gelebilir.
Evet, gelebilir.
Ee, bu videomuz da böyleydi. Zeynep Naz Hanım yine dediğim gibi buradan bir şeyler işaret ediyor, bana bakıyor.
O kırtasiye videosu bana da.
Sana da. Tamam.
O videosu benim kanalımda gelir.
Tamam bebeğim. Sana da onu işaret ediyormuş. Ben o ara anlayamadım ama sonradan anladım.
Ama benim çok ihtiyacım bak. Söylemeseydim istediğimi alırsın orada. Benim böyle şey günlüğüm ihtiyacım var. Günlük alacaksın.
İhtiyaç, yalnız benim ihtiyaç.
Günlük.
İhtiyacım değil bebeğim, ihtiyacım.
İhtiyacım.
Tamam, bakarız.
Alacaksın günlük. Bana alacaksın günlük.
Artık ihtiyaç.
Tamam bakarız.
Tatlı
İhtiyaç.
Kameranın içine girdin ta.
tatlış tatlış günlükler alacak.
Tatlış tatlış bakacağız.
Hatta güneş kırtasiyeler. Güneş
Evet.
<laughs> Zaten çarşambada olan kişi de Güneş Kırtasiye'yi bilir yani.
kırtasiyede çok güzel şeyler var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Ee, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Kanalımıza bir abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Zeynep Naz Hanım görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.